Dur. Dur. Dur Alalı dur. Bilirim senin de içinde yangınlar vardır. Sabır Alalı. Şimdi sabır vaktidir. Gideceğiz ala kızım. Uzaklara gideceğiz. Dört nala. Bizi kimsenin üzmeyeceği yerlere gideceğiz.
Kolay gele Aslihan Hatun.
Eyvallah Ertuğrul Bey.
Atlar sahibinin halini bilirmiş. Huzursuzluğun sirayet etmiş belli ki.
O vakit beni hiç tanımamış Alalı. Hiçbir şeyin huzurumu kaçıramayacağını bilir. Onun da derdi başkadır. Bir an evvel gitmek ister.
Candar Bey'i göremedim.
Babam erkenden yola düşmüştür. Seni daha fazla rahatsız etmek istemedi. Ben de gidiyordum. Malum, yola çıkma vaktidir. Kilmhanede işler bizi bekler. Hem de misafirliğin kısası makbuldür.
Kadınları beklemeyecek misin? Başınıza gelenler malum. Tek başına mı çıkacaksın?
Ertuğrul Bey, babam beni er gibi yetiştirdi. Başımıza gelenler hatunların mızmızlığı yüzündendi. Onları alpleri korur.
Ben kendimi korumasını bilirim. Müsaadenle Ertuğrul Bey.